İyi günler değerli öğrenciler. Ben Melike Baymak, Motra Çiryazi İlkokulu'nda tarih öğretmeniyim. 6. sınıfla bugün işleyeceğimiz konu Göktürkler. Birinci Göktürk İmparatorluğu'nu anlatmaya başlayınca, Birinci Göktürk İmparatorluğu Hunlar döneminde bozkırlarda göçebe olarak kurulan Göktürkler, Hun İmparatorluğu'nun yıkılmasıyla Asya bozkırlarında yaşayan Aşina yani Hun topluluğu kabilesine dayanır. Günümüzde Moğolistan olarak belirtilen bölgede Altay eteklerinde Juan Juan İmparatorluğu himayesinde yaşayan Aşina kabilesi demirci yetenekleri ve zanaatlarıyla devletin demir ve dökme çelik işçiliğini de yapıyorlardı. Çin kaynaklarındaki bilgilere göre ise Göktürklerin yani Köktürklerin de diyebiliriz lideri Bumin Kağan, Çince kaynaklarda Tumin veya Tumen olarak geçmektedir. Bumin Kağan'ın siyasi bir güç olarak ortaya çıkışından birkaç yıl sonra Çin ile resmi ilişkilere girdiği anlaşılmaktadır. Bumin Kağan 552 yılında Avarlar üzerine baskın yapar ve onları mağlup eder. Bumin Kağan'ın kazandığı bu zaferden sonra Göktürk Kağanlığı tam olarak bağımsızlığına kavuşmuş olur. Yeni kurulan devletin batı kısımlarının idaresi Bumin tarafından kardeşi İstemi'ye verilir. Bumin'in ölümünden sonra yerine sadece birkaç ay hükümdarlık yapan oğlu Kara Kağan geçer. Kara Kağan'ın hastalıktan ölmesi üzerine Göktürk tahtına vasiyeti gereği kardeşi Mukan Kağan 553-572'de oturur. Mukan Kağan dönemine gelirsek, Mukan Kağan zamanında Göktürk Devleti en parlak dönemini yaşamıştır. İyi bir komutan ve devlet adamı olan Mukan Kağan 553-572 devleti amcası ile birlikte yönetmiştir. Devletin batısını amcası İstemi Yabgu'nun 552-576 yönetimine bırakmıştır. Mukan Kağan İstemi Yabgu'nun yardımıyla Avarları ortadan kaldırmış, ülke sınırlarını batıda Hazar Denizi'ne kadar genişletmiştir. Onun döneminde doğudaki Kitanlar ve kuzeydeki Kırgızlar hakimiyet altına alınmış, Çin baskı altında tutulmuş, Akhunlar üzerine seferler yapılmıştır.
İşte görüyorsunuz, bu da Göktürk Devleti'nin sınırları. Yani Göktürk Devleti'nin sınırları ta batıda Hazar Denizi'ne, doğuda ise Büyük Okyanusu'na, kuzeyde Sibirya ovalarına kadar ve Hindistan yani Himalaya dağlarına kadar uzanmaktadır. Tapo Kağan dönemine geçersek, Tapo Kağan 572-581 Budizm'i kabul ederek bu dinin halk arasında yayılmasına gayret göstermiştir. Onun bu hareketi Göktürk ileri gelenleri tarafından hoş karşılanmamıştır. Tapo Kağan 581'de hayatını kaybetmiştir. Göktürk Devleti kuruluşundan 30 yıl sonra iç karışıklıklar sonucunda 582 yılında resmen ikiye ayrılmıştır. Doğu Göktürk Devleti 630 yılında, Batı Göktürk Devleti ise 659 yılında Çin egemenliğine girmiştir. Göktürk Devleti, yani 2. Göktürk Devleti, Kutluk Devlet de diyebiliriz. Göktürk Devleti yıkılınca Çin egemenliğine giren Türkler her fırsatta bağımsızlık için ayaklandılar. Sonunda Kutluk adındaki bir kahraman yönetiminde bağımsızlıklarını kazandılar. 682 yılında. Kutluk Kağan Çin'e karşı Ulusal Kurtuluş Savaşı'na girişerek Ötüken'de 2. Göktürk Devleti'ni kurmuştur. Onun için de zaten bu devleti Kutluk Devleti de denilmekteydi. Bu devlete kurucusundan dolayı Kutluk Devleti de denir. Dediğimiz gibi Kutluk Kağan Çinlilere karşı başarılar kazanarak devletin topraklarını genişletti. Onun en önemli yardımcısı değerli devlet adamı Vezir Tonyukuk idi. Göktürk Devleti'nin en parlak dönemi ise Bilge Kağan zamanıdır. Bilge Kağan devlet başkanı, kardeşi Kültigin ise ordu komutanı idi. Yaşlı ve tecrübeli Tonyukuk da vezir göreviyle Bilge Kağan'ın yanında yer aldı. Önce Tonyukuk, sonra Kültigin'in ölümü üzerine Bilge Kağan yalnız kaldı. Bilge Kağan'ın da ölümü üzerine devlet zayıfladı 734 yılında. 744 yılında ise Uygur, Basmi ve Karluk boyları ayaklanarak Kutluk Devleti'ni yıktılar. Göktürkler Türk tarihinde ilk kez alfabe kullandılar. İkinci Göktürk Devleti'nden günümüze kadar gelen en önemli eser Orhun yazılarıdır. Göktürk kitabeleri yani. Bu yazıtlar Bilge Kağan, Kültegin ve Vezir Tonyukuk adına dikilmiş eserlerdir. İşte burada da görüyorsunuz Orhun yazıtlarının bir gösterisi. Dersimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.